Nasılsınız?
Nilperi Hanım, nasılsınız?
Günaydın. İyiyim, siz?
Teşekkürler. Koronavirüsü ülkeyi gittikçe sarıyor.
Evet. Evet, felaket. Ben de bir yürüyüşe çıktım.
Hı hı.
Herkesle böyle aramda 2 metre işi bırakarak yürüyorum. Sonra da eve döneceğim. Öyle bütün günüm evimde geçiyor.
Evde neler yapıyorsunuz peki? Bu karantinayı nasıl atlatıyorsunuz?
Evde. Ya evde işte film, dizi, kitap, spor, yoga. Zaten gün öyle geçiyor. İşte aileyle FaceTime falan. Öyle geçiyor o şekilde.
Memnun musunuz şu an peki? Sevgiliniz yanınızda mı?
Memnun değilim bu dönemden, hayır.
Hani bazıları şey diyor, tabii ki virüs çok kötü bir şey ama en azından kendimize vakit ayırabiliyoruz, film izleyebiliyoruz, dizi izleyebiliyoruz.
Hı hı. Yani öyle bir tarafı var. Yani içten içe tabii ki öyle düşünceler geliyor ama tabii genel olarak kaotik bir dönem yani ne olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Ne kadar sürecek bilmiyoruz. Akşamları tabii bütün o haber kanalları açılıyor. Gece 1'lere kadar onlar izleniyor. Allah'ım öksürüyor muyum, bir şeyim var mı falan filan. Hepimiz bir panik haldeyiz ister istemez ama tabii ki dinlenmek açısından güzel oldu şimdi, yalan yok yani.
Peki kadın ünlülerimiz şunu söylüyor, bazıları evde temizlik yapmayı yeniden öğrendik diye. Dün Yıldız Tilbe de böyle bir tweet atmıştı.
<laughs>
Siz temizlik yapıyor musunuz ya da yemek yapıyor musunuz? Deniyor musunuz?
Yapıyorum yani, evet. Yemek dediğim makarna yapıyorum <laughs> açıkçası.
Yapabiliyor musunuz?
Yani evi de hep temiz tutuyorum. Şimdi devamlı evde olduğum için zaten temiz kalıyor. Öyle yani ama böyle bütün gün sabahtan akşama kadar temizlik yapmıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Daha fazla tutmayalım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hemen sporunuzu yapın, siz de eve gidin.
Sağ olun. Size de çok kolay gelsin. Dikkat edin kendinize.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.